Belediye başkanlarımızla birlikte. Size onlardan da bahsetsin.
Tabii.
Evet.
Ayşegül Hanım, ben yaklaşık üç ay önce e, Tüm Yerel Sen iki Nolu Şube Başkanlığı'nı Ömer Eşki, Bornova Belediye Başkan adayımız, şube başkanımızdı. Görevi teslim aldım.
Hı hı.
Yönetim içerisinde oy birliğiyle arkadaşlar şube başkanı olmamı istediler ve bu bayrağı ileriye taşımak için görevi aldık. Göreve geldiğimiz günden beri ekibimizle, yönetim kurulumuzla dokuz metropolde dokuz ilçede örgütlüydük. Yetkili sendikaydık. Buna beş tane daha ilave etmek üzereyiz. Yani Mayıs ayına kadar Bayraklı, Karabağlar, evet. Kemalpaşa, Bornova belediyelerini kısmetse e, yetkili sendika olacak şekilde almak üzereyiz.
Hı hı.
Bunun dışında e, Tüm Yerel Sen bizim e, Atatürk'ün ışığında, Atatürk'ün yolunda kurulmuş bir sendika. Biz e, bu iki bine yakın İzmir genelinde sorumluluk alanımızda üyemiz var. Bunun bin iki yüze yakını erkek üyemiz, sekiz yüze yakını da kadın üyemiz.
Hı.
Tabii biz e, kadın üyelerimizi temsilcilik olsun, yönetim kurulunda olsun ön plana çıkarmak için çaba gösteriyoruz. Kadınların da emek mücadelesine katkı sağlamasını e, önemsiyoruz.
Buyurun.
dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı e, Kamu Görevlileri Sendikaları Kanunu bizim rehberimiz. Tabii bu kanunda e, eksiklikler var. Bu kanun bizi hep sınırlandırmış. Örneğin toplu sözleşmelerimizde yedi bin üç yüz lira gibi bir tavan üst sınırı bulunmakta.
Hı.
Bu tavan üst sınırını biz İzmir belediyelerimizde hemen hemen hepsinde aştık. Sadece Gaziemir Belediye Başkanı bu sınırı aşmadı. Ortalama yirmi bin liraların üzerinde e, toplu sözleşmeleri imzaladık. Geçen hafta Buca Belediyesi'nde Türkiye rekoru e, Erhan Kılıç Başkanımın emekten yana tavır alması sayesinde yirmi altı bin doksan üç lira e, Türkiye rekoru bir sosyal denge imzaladık.
Hı.
Bu da bizim İki Nolu şubemizin başarısıdır.
Evet.
E, bu süreçte bu yedi bin üç yüz liranın üzerindeki rakamlara zimmet çıkmakta belediye memurlarına.
Evet.
Bu dört bin, evet.
Hep konuşuyoruz.
Konuşuyoruz, evet, evet.
<laughs>
Geçen yıl iki bin yirmi iki yılında Ömer Eşki Başkan'ın şube başkanı olduğu süreçte biz de idari sekreterlik görevini yürütüyorduk. Türkiye Büyük Millet Meclisi boyutunda ve e, milletvekillerimizin AK Parti, M H P, İYİ Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleriyle bu durumu görüştük. Belediye memurlarının bu şekilde bir sıkıntısı olduğunu dile getirdik. AK Parti kanadından bize dediler ki bu haklısınız, e, geriye dönük zimmetleri affa uğratalım.
Bir taslak hazırladık sendik olarak. O taslağı iki bin yirmi iki yılında mücadelemiz sonucunda gerçekleştirdik ve geriye dönük zimmetlere affa uğrattık.
Hmm.
Buradan Ömer Eşki Başkanıma da teşekkür
Bu yeni mi oldu? Biz
Yok, bu konuşmuştuk biz bunu hatta.
ediyoruz.
Heh.
Affedildi diye burada konuşmuştuk sizlere zaten. Yani şöyle şu, ya, ilk zaman uygulanması sonra sonuçlanmış, sonucunu da konuştuk sizinle.
Uygulaması mı o zaman daha biz konuştuğumuzda olmamıştı? Hmm.
Tabii sonucunda konuşmuştuk.
Bu Türkiye genelinde Ayşegül Hanım, bütün belediyelere yapılmış olan bir faydadır.
Hmm.
İki nolu şube olarak biz Tüm Yerel Sen Genel Merkezimiz olarak bunu başardık.
Yani bu sorun artık tarihin tozlu sayfalarına
Hayır,
Hayır,
gömüldü mü?
e,
hayır.
Gömülmedi. Sadece gelecek affet.
gömülmedi. Geriye dönükleri
iki bin yirmi ikiye kadar.
Hmm.
affettik. Fakat bununla alakalı
Nasıl peki sorun, sorun çözülecek? Önemli olan o.
sorun nasıl çözecek? Bunun da üzerinde çalışmamız var. Biz kalıcı çözümler üretmek için arkadaşlarımızla, ekibimizle çalışıyoruz. Evet. Genel merkezimizin desteğini alıyoruz. Yani biz burada e, günü kurtaralım sendikacılığı, sarı sendikacılık yapmıyoruz. Bütün belediye memurlarına nasıl fayda sağlarız, nasıl hak ve menfaatlerini ilerletiriz, genişletiriz düşünüyoruz.
Hı hı.
Bu çok büyük bir sorundur. Memurun önüne koyulmuş bir kettir. Bunu kaldırmak için iç hukuk yollarını tükettik. dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı yasadaki o tavan üst sınırının kaldırılması ile ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne müracaatta bulunduk. Hiçbir emsali yok Türkiye'de. İki nolu şube olarak Mehmet Ali Ekşi İdari Sekreterimiz, Genel Merkez Avukatlarımız bir e, başvuru, mahkeme başvurusu yaptı. Bununla alakalı Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvurduk.
Hı.
Sonuçlandığında tavan üst sınırı gibi e, sorunumuz da kalmayacak ve doğrudan zimmet sorunu da halletmiş olacağız.
Valla İ- İzmir'de zaten biz bir araya geldiğimizde de hep sizle de konuşuyoruz.
Evet.
Ee, bu çalışmalar özellikle toplu iş sözleşmesi ile birlikte yürütülen ve sorunların çözümü noktasına yürütülen çalışmalarla belediye ve belediyede çalışanlara bir e, şey gözüyle bakıyorlar. Yani imtinalı ve dikkat. Gözler çevriliyor. Yaptığınız çalışmalar vatandaşta
Tabii.
Evet.
da hissediliyor. Ee, yani memnuniyet demek, emeğin karşılığının alınması demek. Çünkü eşittir e, doğru iş, zamanında iş, yetişen iş demek. Onun daha motivasyonlu çalışması demek, karşılıklı bir fayda. Bunun da vatandaşa dokunması demek aslına bakarsanız.
Evet.
Çünkü ekonomik koşullar çok ağır.
Şöyle söyleyeyim Ayşegül Hanım, e, AK Parti hükümeti geldiğinden beri ülkemizde sendikacılık gerçekten e, gitgide yavaşlamaya başladı. Yani bu süreçte biz burada Cumhuriyet Halk Partili belediyelerde örgütlü olan tüm yerel sen olarak memurumuzun hak ve menfaatlerini koruyacak her türlü adım atıyoruz. Genel anlamda da bu konuda da hep kazanımlar sağlıyoruz.
Hı hı.